Evet, 221. sayfadaki ünite değerlendirme sorularındayız. 20. soruya geldik. Burada Gülperi'nin günlere göre çözdüğü soru sayısı ile ilgili bir tablo verilmiş. Gördüğüm kadarıyla pembeler Türkçeyi gösteriyor. Turkuaz renktekiler de matematiği gösteriyor. Hemen soruları cevaplayalım. A şıkkında ne diyor? Tabloya göre Gülperi'nin bir günde ortalama kaç Türkçe sorusu çözdüğünü bulunuz. Yani pembelerle ilgileneceğiz A'da. Burada kaç gün verilmiş? Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani 5 gün verilmiş. Bulduğumuz toplamı bir kere 5'e böleceğiz. Aritmetik ortalamada. Sayıları toplayalım. Pazartesi 20 Türkçe çözmüş. Değil mi? Salı 35 Türkçe çözmüş. Çarşamba 25 Türkçe çözmüş. Perşembe 30 Türkçe çözmüş. Bakın grafikten okuyorum. Cuma da 15 Türkçe çözmüş. Bulduğumuz bu sayıları toplayacağız. 20, 35 daha 55, 25 daha 80, 30 daha 110, 15 daha 125. 125'i 5'e bölmem gerekiyor. 5 kere 25 125 olduğu için direkt ortalama 25 soru çözdüğünü söyleyebiliriz. B şıkkına geçelim. B şıkkında arkadaşlar Gülperi bir günde ortalama kaç soru çözmüştür diyor. Bakın Türkçe matematik diye ayırmadığı için tüm soru sayılarını toplayıp gene 5 güne bölmemiz gerekiyor. Biraz önce Türkçeleri arkadaşlar 125 bulmuştuk toplamını. Matematikleri de toplayalım. Matematik 15, Salı 10, Çarşamba 25, Perşembe 20, Cuma günü de 30 soru çözmüş. Bunları topladığımda 15, 10 daha 25, 25 daha 50, 20 daha 70, 30 daha 100. Yani 100 soruda matematik çözmüş. Bu toplamı kaça böleceğim? 5'e böleceğim. 125 artı 100, 225 yapıyor. 225'i 5'e bölersek kaç çıkar arkadaşlar? Şöyle hemen bir kenarda bölelim. Bunu belki kafadan bulamazsınız. 22'nin içinde 5, 4 defa var. 4 kere 5, 20.
Çıkardığımda 2 kalıyor. 5'i aşağı indirdim. 25'in içinde 5. 5 defa var. 5 kere 5 25. Çıktı 0. 45 çıktı. Yani bütün soruların toplam çözülen soru sayısını 5'e bölmüş oldum. Ve cevabım 45 çıktı. C şıkkına bakalım. Gülperi'nin çözdüğü matematik soru sayılarının açıklığını bulunuz demiş. Arkadaşlar matematik soru sayılarına beraber bakalım. En büyük, en çok matematik sorusu nerede çözmüş? Burada. Yani 30 soru. En az soruda 10 olarak görünüyor. Yani en büyük veriden, en büyük matematik soru sayısından en az matematik soru sayısını çıkarıyorum. 30 eksi 10 cevabım 20 olacak açıklığımız. Evet. 20. soruyu bu şekilde çözmüş olduk. 21. soruya bakalım. Bir yönetmen son yıllarda insanların sinemaya mı yoksa tiyatroya mı daha çok ilgi duyduklarını araştırmak istiyormuş. Buna göre yönetmenin bu araştırma ile ilgili nasıl bir araştırma sorusu üretebileceğini A, B'de hangi veri toplama yöntemlerini kullanabileceğini bulunuz demiş. Bir kere B'den başlayalım. Hangi veri toplama yöntemlerini kullanabilir dediğimizde bakın son yıllarda insanların dediği için yani tüm dünyada araştırma yapabilir mi bu kişi, bu yönetmen? Hayır, yapamaz. Bunun yerine arkadaşlar internet sitelerini kullanması gerekiyor. Değil mi? Veri toplama yöntemi olarak bunu kullanabilir. İsterse dünyada istatistiklere bakabilir. Ya da Türkiye'de araştırma yapacaksa Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine bakabilir. Bu şekilde insanların sinemaya mı yoksa tiyatroya mı daha çok ilgi duyduklarını anlayabilir. Yöntem olarak bunu kullanabilir dedik. Bu araştırma ile ilgili nasıl bir araştırma sorusu üretebilir? Araştırma sorularını arkadaşlar işte sinemayı mı daha çok seversiniz? Tiyatroyu mu daha çok seversiniz? İşte ailenizle beraber sinemaya mı daha çok gidiyorsunuz? Tiyatroya mı daha çok gidiyorsunuz gibi sorularla araştırma soruları üretebilir. Burayı tamamen size bırakıyorum. 21. soru bu şekilde. 22. soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda bir iş yerindeki çalışanların aldığı maaşlar veriliyor. Tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. A şıkkına bakın. Şirkette alınan maaşların ortalaması kaçtır? Burada arkadaşlar Memurlar 1800 lira alıyormuş. Sekreter memur 1800, sekreter 1600, yönetici 2500, genel müdür de 3800 alıyor. Yani 4 kişiler olarak düşüneceğiz. Yani 4'e böleceğiz bulduğumuz toplamı. Bu sayıları toplarsak arkadaşlar 1800, 1600, 2500 ve 3800'ü bir kenarda toplayalım. Alt alta yazıp 1600 ve 1800. Topladığımızda kaç çıkıyor? Çift sıfırlar zaten yazdım. 8, 5 daha 13, 6 daha 19, 8 daha 27. Elde var 2. Baştan 2'yi ekleyebilirsiniz şu şekilde. Elde var 2'yi. 5, 7, 1 daha 8, 1 daha 9. 9700 yapıyor. 9700'ü 4'e böleceğiz. Hemen onu da bir kenarda bölelim. 9700 bölü 4. Kaç çıkıyormuş görelim. 9'un içinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8. Çıktı 1. 7'yi aşağı indirdim. 17'nin içinde 4 4 defa var. 4 kere 4 16. Çıktı 1. Sıfırları aşağı indirin 100 oluyor. 100'ün içinde 4 arkadaşlar 25 defa var. Değil mi? Buraya getirip direkt 25 yazabilirsiniz. Benim sığmadı. 2425 çıktı cevabım. Evet, A şıkkının cevabı 2425 çıktı. B şıkkına bakalım. B şıkkında diyor ki şirketteki maaşların açıklığı kaç TL'dir diyor. Açıklığı bulmak için en büyük maaştan en küçük maaşı çıkartmamız lazım. En büyük maaşımız kaç? 3800 genel müdür. En küçük maaşımız da sekreter 1600 lira alıyor. 3800 liradan 1600 lirayı çıkartırsak arkadaşlar kaç kalır? 2200 lira kalır. Değil mi? Demek ki şirketteki maaşların açıklığı 2200 TL imiş. C şıkkını okuyalım. Şirkette kimlerin maaşları ortalamanın üstündedir? Ortalamayı kaç bulmuştuk? İşte burada ortalama A şıkkında. 2425. Şimdi tek tek bakacağım. Kimlerin maaşı 2425'ten yukarıda? Çünkü bana soruda ne dedi? Kimlerin maaşı 2004 ortalamanın üzerindedir dedi. Baktığım zaman 2500 lirayla ortalamanın üstünde alan bir yöneticimiz var. Ve 3800 lirayla genel müdürümüz 2425 lira olan ortalamadan yüksek maaş alıyorlar.
Evet, yani burada yönetici ve genel müdür diyebiliriz C şıkkının cevabına. Kimlerin maaşlarının ortalamanın üstündedir sorusuna. 23. soruya bakalım. Birkaç ay sonra alacağı LCD televizyona ne kadar bütçe ayıracağına karar vermek için elektronik ürün satan mağazaları dolaşan Seçkin Bey, araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki tabloyu oluşturmuş. Tablodaki verilere göre Seçkin Bey'in televizyona ayıracağı ortalama bütçeyi minimum ve maksimum fiyatlara göre ayrı ayrı bulunuz demiş. Yani buradan şunu anlamalıyız. Minimum fiyatların ortalamasını bulacağız. Minimum kaç para ayıracağını bulmuş olacağız. Sonra da maksimum fiyatların ortalamasını alıp maksimum ne kadar ayıracağını bulacağız. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Minimumları hesaplayalım. 3 tane minimum fiyat var. O zaman 3'e böleceğiz zaten. Bunu baştan söyleyelim. Sayıları topladığımızda kaç çıkıyor? Bir kenarda toplarsak. 600, 550 daha 1150 yapıyor. 499 daha eklersek 1150'ye hemen şurada ekleyelim. 500 eklesek zaten 1650 yapacak. Bir çıkarın 1649 yapacağını söyleyebiliriz. Hızlı bir şekilde yaparsak. Evet, 1649'u 3'e bölmemiz gerekiyor. Hemen burada 3'e bölelim. 1649 bölü 3. Burada virgüllü çıkabilir sayımız. 16'nın içinde 3 5 defa var. 5 kere 3 15. Çıktı 1. 4'ü aşağı indirdim. 14'ün içinde 3 4 defa var. 4 kere 3 12. Çıktı 2. 9'u aşağı indirdim. 9 defa var 29'un içinde 3 kere 9 27. Çıktı 2. Virgülüne çok girmeyeceğim. 549,6 gibi falan çıkacak arkadaşlar. <coughs> Maksimum fiyatın ortalamasını hesaplayalım. Burada maksimum fiyatları toplamamız gerekiyor. Şuradaki. Topladığımız zaman 1000 burada var. Bunu 800 gibi düşünelim. Sonra bir çıkartırız. 1800. 1100 daha eklersek 2900 yapıyor. Bir çıkartacaktık. 2899 yapıyor olarak görebiliriz. 2899'u 3'e bölelim.
28'in içinde 3, 9 defa var. 3 kere 9 27. Çıktı 1. 9'u aşağı indirdim. 19'un içinde 3, 6 defa var. 6 kere 3 18. Çıktı 1. 9'u aşağı indirdim. 19'un içinde 3 gene 6 defa var. 966,3 gibi çıkacağını söyleyebiliriz. Maksimum ayıracağı ortalama fiyatın. Şurada minimum ve maksimumun altına yazabiliriz. 549 lira minimum çıktı. Virgül altısında yazalım. Maksimumda 966,3 lira ayırması gerekiyor diyelim. Evet, bu sayfanın çözümleri de burada bitti.